Küçükken ateşli hastalık geçirdin mi?
Havale olmasın. Köyün imamı okuyup üflemiş.
Niye doktora göstermemişler?
Bizim oralarda doktoru mumla arasan bulamazsın beyim.
Hastalığın ne zaman başladı?
Ne hastalığı?
Gülme hastalığı. Mesela, neye gülersin, neye ağlarsın?
Vallahi ben her şeye gülerim, hiçbir şeye ağlamam.
Ya, gizli bir tümör olabilir.
Olabilir. Oktay, hastayı tepeden tırnağa muayeneden geçir.
Peki hocam. Gidelim.
Ya ben hasta değilim ki.
Hasta değilim diyorsun ama bak sebepsiz gülüyorsun.
Tamam gülüyorum. Bırakın gideyim. Bakın çok ciddiyim. <laughs> Ne yapayım, dayanamıyorum Allah Allah. <laughs>
Meslek hayatımda devamlı uyuma, hiç uyumama hastalığı çok gördüm ama devamlı gülme olayıyla ilk defa karşılaşıyorum.
Ben de öyle.
Tıp dünyası yeni bir hastalıkla karşı karşıya bulunuyor.
Bu hastalık bizim için şans sayılır. Önce bir araştırma yapalım. Hastanın doğduğu günden bugüne kadar olan hayatını araştırmayı öneriyorum. Siz ne dersiniz?
Haklısınız. Bu görevi asistanımız Oktay Bey'e verelim. Ne dersin?
Sevinirim hocam. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Özgeçmişini vakit kaybetmeden araştırmaya başla.
Peki efendim. Tahlillerin ve testlerin sonucu alınıncaya kadar hocalarım hastanede kalmanı uygun buldu.
İyi kalırız.
Moralini hiç bozma. Bu çok önemli. Moral yani. Moral birçok korkunç hastalığı yenmiştir.
Korkunç hastalık ha? Keşke herkes bu hastalığa yakalansa. Fena mı olurdu?
Önce senin özgeçmişini araştıracağım. Şimdi bana nerede doğdun onu söyle.
Ben Kirazlı köyünde doğdum. Annem hala orada yaşar. Bizim oralar yaz kış yemyeşildir. Ama ben askerden sonra köyde kalmadım. Ver elini İstanbul. Bizim köylüler bana sinir oluyorlardı. Kimisi de illetli diyordu. Çok gülüyormuşum. Gülmek fena mı ya? He? <laughs>
Köyümüzde akraba evliliği çoktur. Ama Yusuf'un anası ve babası akraba değildiler. Bu çocuk nasıl illetli oldu anlayamadık. Ha, ebesi Fatma ana sağdır. Seni ona götüreyim de o anlatsın.
Sağ ol.
Yusuf'u ben doğurttum. O gün kıyamet kopacak sandım ama kopmadı.
Doğumuyla kıyametin ne ilgisi var?
Olmaz mı? Ah, nasıl doğdu bilmiyorsun ki. O günü hiç unutmam. Beter bir havaydı. Yağmur, fırtına. Hadi yavrum, gayret et.
Hadi.
Gayret et.
Hadi gel.
Hadi canım.
Hadi ya. Hadi. Hadi sıkma kendini.
Korkma yavrum. Hadi geliyor.
Hadi. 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 Hadi gayret.
Hadi canım.
Hadi. Hadi. Hadi sıkma. Sıkma kendini.
Oh!
Hadi.
Bir oğlan! Cenab-ı Allah kıyamet kopartırken halimize gülsün diye bu Yusuf'u gönderdi sandık. Hiç yeni doğan bebek güler mi? Vay anam vay, hem de ne gülme.
Peki ebe ana, doğumdan sonra hiç ağlamadı mı?
Aradan çok zaman geçti vallahi. Bir de anasına sorun bakayım.
Sağ ol.
Hocalara okuttuk, yatırlara götürdük. Ama Yusuf'umun gülmesi hiç durmadı.
Kardeşleri de böyle miydi?
Onları da hiç güldüremedik. Okula gönderemedik, ağladılar. Yediremedik, ağladılar. Giydiremedik, ağladılar. Başlık parası bulamadık, ağladılar. Onlar ağlarken Yusuf'um hep güldü. Babası öldüğünde
O gün ağladı herhalde.
o yine ağlamadı. Öyle güldü, öyle güldü ki... Hoca cenaze namazını bırakıp elinde sopa Yusuf'umu kasabaya kadar kovaladı.